Destek A kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Bugün yanımda Oğuzhan Yıldırım var. Hoş geldin Oğuzhan.
Selamlar Mustafa, hoş buldum.
Bugün Oğuzhan'ın çok güzel bir başarı hikayesi var arkadaşlar. Kendisi kırk üç netten T Y T'de yüz beş nete çıktı ve bunu bütün bir senelik çalışmasıyla yaptı. Çok güzel bir hikayesi var. Bunun ayrıntılarına gireceğiz. İstiyorsan Oğuzhan kendini bir tanıt. Senin de zaten YouTube kanalın var. Zaten bilinen bir simasın. Kendini biraz daha tanıt, sonrasında geçelim videomuza.
Tamamdır. Selamlar tekrardan. Ee, ben Oğuzhan. Y K S iki bin yirmide beş yüz ellinci olarak Boğaziçi Üniversitesi'nin ekonomi bölümüne yerleştim. Ee, kendi kanalımda böyle deneyimlerimi, tecrübelerimi aktarıyorum. Bazen Mustafa ile böyle videolar çekiyoruz. Belki görmüşsünüzdür daha önce. Ee, ve bunu bir senelik bir süreç içerisinde yaptım ben bu başarıyı aslında. E, lisenin ilk üç senesinde gerçekten böyle tamamen yatan, aynı sınıftaydık bu arada biz Mustafa ile böyle. Yani tamamen yatan, hiç ders çalışmayan, derslerle bir alakası olmayan, mümkünse derslere girmeyen, okuldan kaçan, yani derse girmek zorundaysa da e, kolonun böyle bir yerlerin arkasında, en, en arka sırada aslında oyun oynayan, arkadaşlarıyla sohbet muhabbet eden, uyuyan bir tiptim yani. E, ama hani bunu şey gibi düşünmeyin. E, bunu video başlamadan söylemiş olayım da sonra aa, nasıl oldu bu demeyin yani. Hani hiç böyle hedefsiz, hayalsiz bir öğrenci değildim yani. Tabii ki böyle bir öğrenciydim ama ben hiçbir şey istemiyorum ya, ben bir şey yapmayacağım, çalışmayacağım demiyordum. Ya bu süreç boyunca da aslında ben Boğaziçi'nde işletme veya ekonomi okumak istiyorum. Ya bunun için de çok hani zor bir süreç var önümde, bunu da biliyorum ama şu an yapmayacağım diyordum. Yani tercihen o, o vakitte çalışmıyordum. <laughs> Ya bunu bir senede ben halledebileceğime inanıyorum diyordum. Bu motivasyonla yola çıkmıştım. Ve süreci daha zaten iyi ilerlettim ve sonunda da başarıya ulaştım. Bu videoda da aslında bunu konuşacağız. Genel olarak neler yaptım, siz neler yapmalısınız, neler yapmamalısınız. E, bunların hepsini böyle detaylıca anlatmaya çalışacağız. Bu videoda böyle sonuna kadar izlerseniz, gerçekten söylediklerimizi de uygularsanız, e, bence kesinlikle çok fazla şey değişecek sizin Y K S sürecinizde de. Ve sürecin sonuna geldiğiniz zaman beklediğinizden belki de çok daha iyi sıralamalar, çok daha iyi netler yapacaksınız. Dolayısıyla bu videodan çıkmayın ve sonuna kadar söylediklerimizi gerekirse not alarak izleyin ve uygulayın bir an önce.
Evet, bu arada arkadaşlar Oğuzhan da hem kendi kanalında da koçluk yapıyor. Bizim sitemizde de aslında onun bilgi metinleri var.
Hı hı.
O yüzden bizim sitemizden veya şu an ekranda gözüken mail adresinden mail atarak Oğuzhan'ın da koçluk sisteminden bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen ben ilk sorumla başlamak istiyorum.
Tabii.
Bu hani bu başarıyı kırk üç netten yüz beş nete bu yükselişi herkes yapabilir mi? Bunu nasıl yapabilirler? Bunları anlatırsan.
Tamam, çok güzel bir soru. Ee, şöyle tabii ki herkes nasıl yapabilir? Herkes yapamaz. Neden herkes yapamaz? Ee, çalışmayan insan yapamaz. Yani bu aslında Y K S sisteminin, sürecinin temel bence en önemli gereksinimi çok çalışmak. Ve gerçekten bu çok çalışmayı da sürdürebilmek, devamlı olarak, e, çalışmaya devam edebilmek. Sizin zinciri hiçbir zaman kırmamanız gerekiyor. Yani eğer gerçekten siz ben çok çalışacağım, çok, e, çalışıyorum diyorsanız yap- yaparsınız. Yani herkes yapabilir. Ama çalışmazsanız herkes yapamaz yani. Yani günde e, kaç saat çalışalım, yani çok çalışmak ne demek diye soranlar olacaktır. Ya bu kişiden kişiye göre de değişir. Yani mesela benim için bu günde on saat, on bir saat, dokuz saat, yani ortalama on saat diyebilirim. Günde ortalama on saat çalışmaktı. Genel olarak tabii ki de bu, e, çalıştığım tüm aylarda, tüm günlerde böyle değildi. Zaman zaman düşüyordu, zaman zaman artıyordu ama ya ortalama bir, e, saat verecek olursam bugün de on saatti benim için.
Evet.
Ama bazı öğrenci için bu yedi saat olur. Bazısı için on iki on üç saat olur. E, bazısı içinse hani belki de beş altı saat olur. Bu kişiden kişiye göre gerçekten değişir. Ama bu kesinlikle iki saat değildir. Yani günde iki saat çalışarak başarılı olamazsınız.
E, yani gerçi başarıdan kastımız da nedir ya? Bu da değişir de derece yapamazsınız, öyle söyleyeyim. İlk bine giremezsiniz yani günde iki saat çalışarak.
Evet.
E, eğer önceden bir şeyiniz yoksa, yani background'unuz yoksa bir senede e, iki saat çalışarak yapamazsınız.
Hı hı.
Ama bunun haricinde gerçekten çok çalışırsanız bir senede gayet e, hallolabilir bir şey.
Ben de aslında yine hani bu aralar sekiz on saat çalışıyordum ama sınava son üç ay kala on iki saatlere çıkmıştım. Benim için de verimli saatler bunlardı.
Evet.
Ama bence çok çalışmanın yanında bir de doğru çalışmak. Çünkü bazıları sadece soru tiplerini ezberliyor. Kendi hani hiç e, akıl yürütmüyor, yorumlayamıyor.
Evet.
O zaman o insan on iki saat çalışsa da ezber bir çalışmayla yine bir yere ulaşamıyor.
Evet.
Aslında doğru çalış- çalışmak da çok önemli. Bunu da aslında bu videonun devamında anlatacağız.
Evet, ya, yani şöyle hani hatta girmişken söyleyeyim burada da, yani siz günde on saat çalışıyorsunuz ama yaptığınız yanlışların hiçbirine bakmıyorsunuz. Yani, e, ya da tamam ben bunu anladım deyip geçiyorsunuz. Tekrar sisteminiz yok. Herhangi bir planınız, programınız yok. Birazdan bunları bahsederiz zaten. Plan program nasıl olmalı, nasıl aslında birazcık kendi sürecinizi planlamalısınız. Bunlardan da bahsederiz. Yani hiçbir planınız, programınız yoksa siz çok düzensiz, düzensizden kastım sürekli çalışıyorsunuz ama bir plan program olmadan, bir düzeniniz olmadan çalışıyorsunuz. Yaptığınız yanlışlara gereken önemi vermiyorsunuz. Ondan sonra işte çözdüğünüz sorularda aslında mantığını tam anlamasınız bile daha fazla uğraşmak istemediğiniz için hadi ben bunu geçeyim, kafanızı daha çok yormak istemediğiniz için ben bunu geçeyim diyorsunuz. Ya böyle yaparsanız yani siz yüz saat çalışsanız da aslında sürecin sonunda bir şey olmayacak. Ya da olacaksa bile normalde olacağının çok çok altında bir sıralama olacak. Dolayısıyla e, Mustafa'nın dediği çok doğru yani tamam çok çalışıyoruz ama nasıl çok yani bu e, saatleri nasıl doldurmalıyız, nasıl planlamalıyız? Yani bunları da birazdan zaten bahsediyor oluruz ama dediğim gibi doğru çalışmak da çok önemli.
Evet, peki bu doğru çalışmada az önce program örneği verdin. Sen program yapıyor muydun? Bunun içeriği nasıl oluyordu?
Hı hı.
Bunu nasıl hazırlıyordun?
Tabii ki zaten bir Y K S öğrencisi kesinlikle plansız ve programsız çalışmamalı. Yani o gün önüme ne gelirse ben bakayım diyerek çalışmamalı. Ya da işte ya yarın düşünürüm, e, gibisinden bir kafa yapısı içerisinde olmamalı. Kesinlikle e, bir sonraki günde, e, yani tamamen bir haftayı planlamasa bile, ki bence bir haftayı planlasa çok daha iyi ama, e, bir sonraki günde neler yapacağını kesinlikle bilmeli. Bu şey gibi değil. yüz soru şundan, on soru şundan çözeceğim gibi olmak zorunda değil. Ama hangi dersleri ve hangi konuları çalışmak, e, gerektiğini, yani bir yarın hangisini çalışacağını kesinlikle bilincinde, farkında olmalı bir önceki günden. Bunun planının, programının kesinlikle yapılmış olması gerekiyor. Ben sürekli olarak gerçekten çok sistemli ve programlı çalıştım bir noktadan sonra. Ama bu sistemli, programlı çalışmaya gelene kadar da yaptığım şeylerin çok çöpe gittiğini gördüm. Yani ben bir ay mesela plansız, programsız çalıştım ve o bir ayda mesela ben e, gerçekten hiçbir şey yapmamışım. Bir haftada yapabileceğim şeyleri ben bir aya uzatmışım. Bunun farkına vardım ve sonrasında sürekli olarak zaten planlı programlı ilerledim. E, bu plan programlar da nasıl oluyordu? Onu da bahsedeyim. Şu an aslında, e, koçluk öğrencilerime uyguladığım da, e, Mustafa'nın da aslında koçluk öğrencilerine uyguladığı sistem de bu. Ve şu an destek al y k s nokta com'da bulunan aslında koçlara benimsetilen, e, sistem de bu. E, anlatacağım program aslında nasıl programlama yapılması gerektiğiyle alakalı. E, şu an hepimiz aslında bunu yapıyoruz. E, öğrencinin istekleri, ihtiyaçları ve aslında beklentisine, hedefine, e, bunu bir analizini yapıp, yani bu öğrenci şu an hangi durumda? Örnek veriyorum işte kırk net yapıyor ama bu kırk net nerelerden geliyor? İşte Türkçesi mi kötü, matematiği mi kötü, sosyali mi kötü? Veya bunların içerisinde de hangi konuları kötü? Yani örnek veriyorum, tamam Türkçen kötü ama sen paragrafta mı sıkıntı yaşıyorsun, dil bilgisinde mi sıkıntı yaşıyorsun, ikisinde de mi yaşıyorsun? Öncelikle bunların hepsinin analizini aslında yapmak gerekiyor. Ben kendime bunu yaptım. Yani ben nerede kötüyüm, nerede iyiyim, nerede ne durumdayım? Sonra bundan sonra hedefim ne benim? Yani benim beklentim ne? Ben bu sınavdan ne bekliyorum? Sürecin sonunda ben e, kaçıncı olmak istiyorum ve hangi okula gitmek istiyorum? Buna baktım ve bunun gerekli net ortalamalarına baktım. Şu an aslında öğrencilerime, öğrencilerimize uyguladığımız sistemde de bunu yapıyoruz yani. Y K S net ortalamalarına bakıyoruz, istenilen hedeflenilen bölümün ve biz buraya ne kadar uzaktayız buna bakıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Yani baktım ben ne kadar uzaktayım ve bunun için ne kadar çalışma yapmam gerekiyor. Ya zaten dedim yani ben gerçekten bu senemi hani hiç böyle fire vermeden geçirmem lazım demiştim zaten.
Çok sıkıntılıyım.
Yani kırk net kırk üç net yapmıştım işte ilk netim kırk üçtü benim ve hani baktığım zaman yani minimum doksan beş üstü yapmam lazımdı e, istediğim bölüme girebilmek için. Dolayısıyla e, bir mes- yani hedefinize ne kadar uzaktasınız, ne kadar mesafe var buna bir kesinlikle bakmanız gerekiyor. Ama bu sizin moralinizi bozmasın. Yani e, eminim ki birçoğunuzun, yani bu videoyu izleyen birçok öğrencinin e, netleri hedeflerinin, beklentilerinin çok çok altındadır. O yüzden bu videoyu izliyorsunuzdur zaten ama endişe etmeyin. Yani yükselecek gerçekten o netler. Bende de böyleydi. E, buna bakıyorsunuz. Sonra bir de gerçekten hani siz ne yapmalısınız? Bu mesafeyi kapatmak için ne yapmalısınız? Bunun planını, programını yapıyorsunuz. Ya bunu yaptığınız zaman aslında sizin kafanızda az çok belirliyor. Ben hangi ay ne yapmam gerekiyor? Ben hangi hafta ne yapmam gerekiyor? Bunu sonra e, planlıyorsunuz. Bir genel olarak hangi dönemde neler yapılması gerektiğini biliyorsunuz. Yani en azından konularımı ne zaman bitirmeliyim, denemeleri ne zaman geçmeliyim, tekrar sistemimi ne zaman aslında nasıl şekilde başlatmalıyım? Bunların planlamasını kafanızda yapmış oluyorsunuz. Sonra ben bunu kağıda döküyordum. Yani ya da işte bir dijital ortama döküyordum. Ee, o ayın bitmesi gereken konuları kendimce. Yani ben bu planımda, e, genel olarak planlamamda bu ay hangi konuları bitireceğim? Bunları böyle tek tek kağıda yazıyordum. Hangi dersin hangi konuları bitireceğim. Sonra bunları haftalara bölüyordum ben. Yani e, bu arada kesinlikle bunu şey yapmayın. İşte örnek veriyorum on iki konu var. dörde böl. İşte her hafta üç konu şeklinde ilerlemeyin. Bu böyle olmuyor çünkü. Muhtemelen sizin sistemleriniz, konularınız yani aksayacak, çalışmalarınız aksayacak. O yüzden bir haftada bitiremeyeceksiniz her zaman şeyi. O yüzden e, başladığınız noktaya daha fazla ağırlık verin. Yani siz on iki konuyu e, üç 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 bölmek yerine e, başlangıçta işte dört dört koyun mesela. Hani e, eğer bir şeyler aksarsa son haftalarda yine aslında yeterli vaktiniz olsun. Ya bu şekilde bunları bölüyordum, planlıyordum. Sonra haftalık plandan sonra bunu günlük plana döküyordum. Bir de hangi gün neler yapacağımı da belirliyordum e, o hafta içerisinde. Bir önceki gece de tekrardan yarın ne yapacağım? Ben yarınki sorumluluklarım ne? Buna bakıyordum. Ve bugün yapmam gerekenlerden bir şeyler eksik kaldı mı? Yarına eklenecek bir şey var mı? Buna bakıyordum. Ya da ekstra bir şeyler çıkabilir, deneme çıkabilir, bir ödev çıkabilir vesaire. Ve bunların hepsini de bir planlayıp e, çalışma saatlerimi aslında ve çalışma e, periyotlarımı buna göre belirliyordum. Yani plan program yapmak bu demek. Yoksa şey demek değil yani. Yarın işte e, şunu çözeceğim, ertesi gün bunu çözeceğim, bu hafta işte üç dersim var falan değil yani. Bayağı detaylıca aslında neler yapmanız gerektiğini yazdığınız zaman e, çok daha rahat ediyorsunuz.
Ki çok kritik yani bunu yapmayan kişiler, böyle random çalışan kişilerde genelde hani bir şeylerin yetişmeme durumu ya da Hani o an yapması gereken şey dışında böyle sürekli bildiği şeyleri çalışma durumu vesaire oluşabiliyor. Aslında özetlemek gerekirse de eksiklerini fark ediyoruz.
Evet.
Hangi konularda daha fazla yanlış çıkıyor? O yanlışların sebebi ne? Dikkatsizlik mi, bilgi eksikliği mi, pratik eksikliği mi? Ona göre de programa bir aylık süreçte veya daha uzun süreçlerde bu aralarda ne çalışman gerekiyor?
Tabii.
Bunu detaylıca, e, aslında programınıza yer vermeniz gerekiyor.
Evet.
Peki Oğuzhan, hani çalışmayı, doğru çalışmayı konuştuk. Kaç saat çalışmamız gerektiğini konuştuk. Programı konuştuk. Bir de hani kaynaklar ki bence bu sürecin en önemli noktalarından biri kaynaklar.
Evet.
Senin en beğendiğin, e, senin en çok netlerini arttıran ve sonradan da çıkan yayınları incelediğinde en çok hoşuna giden T Y T'de her derste birer kaynak önermek istesen hangileri olurdu bunlar?
Hı hı.
Mesela paragrafta ne çözmüştün Oğuzhan?
Ne çözmüştüm? Hızı ve Rengin bir kitabı var böyle, bilirsiniz zaten. Üstünde araba var böyle. Siyah bir kapağı vardı ben çözerken. Belki kapağı değişmiştir şimdi. Kesinlikle onu çözmeniz gerekiyor bence. Yani çözeceğiniz ilk kitaplardan biri bu olsun kesinlikle paragrafta. Çok e, sizi hızlandıracak bir kitap ve paragrafın aslında mantığına, genel olarak ben nasıl yaklaşmalıyım sorulara, nasıl e, ilerlemeliyim, bunu böyle çok net öğreten, iyi öğreten bir kitap bu. E, Hız ve Rengi kesinlikle çözebilirsiniz paragraf için.
Bu arada arkadaşlar siz de bu kitapları Destek Al beş indirim koduyla kitapişler nokta com'dan alabilirsiniz. Bu sayede hem sepetinize indirim gelir ve hani Kitap İşler zaten en hızlı gönderim yapan sitelerden biri ve daha ucuz oluyor arkadaşlar. O yüzden bu siteyi kullanabilirsiniz. Şimdi biz dil bilgisiyle devam edelim. Dil bilgisinde hangi kaynağı en çok beğeniyordun? En fazla netini arttıran kaynak hangisiydi?
Dil bilgisi için de Yayın Denizi'ni ben öneririm kesinlikle. Ee, şu anda da aslında yine öğrencilerime önerdiğim kitaplardan birisi Yayın Denizi. Ee, Yayın Denizi'nde de size dil bilgisinin mantığını, yani dil bilgisindeki konuların mantığını çok net bir şekilde öğretiyor. Ezberlemeniz gereken yerleri ezberliyorsunuz. Mantığını kavramanız gereken yerleri mantığını kavruyorsunuz ve bunu e, çok sayıda soruyla aslında tekrar eden soruyla bunu tekrar etmiş oluyorsunuz ve kafanızda çok net pekişmiş oluyor aslında e, Yayın Denizi'ni çözdüğünüz zaman. Yani siz orada bir soruyu sadece bir kere görmüyorsunuz, bir soru tipini. Birden fazla kez karşınıza çıkarıyor kitap ve siz e, çok daha net bir şekilde kafanızda pekiştirmiş oluyorsunuz. E, ve gerçekten de dil bilgisini zaten belli bir noktaya getirdikten sonra da yeterli oluyor sizin için. Böyle hani aslında aylarca, yıllarca falan dil bilgisi çalışmanıza gerek yok. Belli bir sürecin sonunda e, dil bilginiz eğer çok sağlam olduysa, dediğim gibi böyle hani sağlam kitaplar çözerek e, tekrardan dil bilgisi çalışmanı çalışması yapmanıza da gerek kalmıyor ve çok rahat ediyorsunuz aslında.
Peki T Y T Sosyal'de en beğendiğin kaynak hangisiydi?
E, T Y T Sosyal için şöyle söyleyebilirim. E, benim zamanımda olmayan bir kitaptı bu ama şu an e, var yayında yani. İnceledim de ben bu kitabı, öğrencilerime de öneriyorum. Apotemi'nin e, sosyal konu özetleri var böyle. Apotemi'nin sosyal özetleri var. E, bu sosyal özetlerinde de siz aslında çok böyle aşırı aşırı detaya da boğulmadan, boğulmadan ama yüzeysel de geçmeden e, iyi bir şekilde konuları öğreniyorsunuz. Yani gerçekten çok işinize yarayacağını düşünüyorum bunda. Bir isterseniz inceleyin, bakın. E, Apotemi'nin sosyal özetlerine kesinlikle bence bir bakın, faydalanın derim ben.
Evet, özellikle denemede yaptığınız yanlışa göre hemen açıp kitabı o kısmı okumanız, ezberlemeniz sizin netlerinizi sadece deneme çözerek bile çok fazla yükseltir. Ben bir sayısalcı olarak böyle netlerimi on sekiz nete falan çıkartmıştım.
Evet.
Sadece hani bir konu özet kitabından okuyup yaptığım yanlışa göre.
Aynen.
Tamam. T Y T matematiğe geçelim. T Y T matematikte en beğendiğin kaynak.
Burada önereceğim ilk kitap acil olur ama ilk kitaptan kastım ilk çözmeniz gereken kitap değil. Ben matematikte hiçbir şey bilmiyorum diyen bir insanın acil çözmesi anlamsız olur. Ama siz eğer belli bir noktanın üstüne çıktıysanız, artık konuların genel olarak mantığını kavradıysanız, ben biraz daha kendimi üst noktaya taşıyacağım, netlerimi artırmam gerekiyor diyorsanız, zor sorular görmem gerekiyor diyorsanız, acil önereceğim kitaplardan biri olur. Özellikle yeni nesil sorularıyla siz böyle çok daha düşünme şeklinizi aslında soruya yaklaşım şeklinizi çok geliştiriyorsunuz. Acil o yüzden kesinlikle çözün derim ben.
Peki geometride ne olur?
E, geometride de e, orijinal diyebilirim yine e, aslında bu ayarda bir kitap için. E, orijinalde yine zor sorular barındıran, böyle çok aslında öğretici, çok işinize yarayabilecek bir kitap. Gerek yeni nesil sorularıyla, gerek klasik sorularıyla böyle sizin gerçekten çok e, dolu dolu geometri e, öğrenmenizi sağlayacak bir kitap. Ama yine dediğim gibi bu ilk kitap olarak çözebileceğiniz bir kitap değil. Eğer benim geometrim iyi değil diyorsanız. E, bunun için de mikro orijinali çözebilirsiniz. Mikro orijinal de yine aslında e, bu orijinalin daha kolaylaştırılmış, daha basit, sizin konulara daha rahat aslında e, bir anlam getirebileceğiniz e, bir kitap. Daha rahat e, anlayıp konuyu kavrayabileceğiniz bir kitap. E, mikro orijinalden sonra da dediğim gibi orijinali çözebilirsiniz.
Peki sonra T Y T fen için her ders için bir kaynak önermen gerekirse bir T M C olarak aslında. Bir de netim benden iyiydi T Y T fen. Benim on dört doğru altı yanlıştı. Senin on sekiz doğru iki yanlış mıydı?
Evet, Fen'de de benim çok garip bir hikayem var yani. Orada da ben e, eşit ağırlık öğrencisiyim ama ya hiçbir şey bilmiyorum. Fen'i ekstra ekstra bilmiyorum yani başladığım zaman. Fen'den eksi net yapıyordum yani ben böyle eksi sıfır buçuk, eksi bir falan geliyordu. Sonra zaten işaretlememeye başladım. Baktım hani eksi çıkıyor işaretlediğimde yani sıfır net yapıp geçiyordum böyle. Bu birkaç ilk en azından beş on denememde böyle olmuştur.
Bu arada bunun videosunu da çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hani T Y T fen eksi netlerden nasıl on sekiz doğru iki yanlışa?
Evet, ya burada da e, yine aslında şöyle, ben eşit ağırlıkçıyım, ben sayısalcıyım gibi bir ayrım yapmadan T Y T derslerinin e, aslında hepinizin sorumluluğunda olduğunu bilerek ilerlemeniz gerekiyor. Fizikte hız ve renk, biyolojide biyotik, kimyada ise orbital öneririm ben size burada bir kitap önerecek olsaydım. E, bunları gerçekten çözdüğünüz zaman büyük ölçüde probleminiz kalmayacak yani. E, konuyu pekiştirdikten sonra bu sorularla kendinizi bir üst noktaya taşıyacaksınız. Zaten e, T Y T Fen ve T Y T Sosyal gibi işte bunların içerisinde, içinde bulunan dersler için böyle sizin bence on kitap çözmenize falan gerek yok zaten böyle. Hani bir kitap, iki kitap. İhtiyacınıza göre yine tabii ki de değişebilir bu yani. Belki de çok fazla kitap çözmeniz gerekebilir ama yani böyle birkaç tane kitap çözmeniz yeterli olur. Çok sayıda kitap çözmenize ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum ben. E, bu saydığım kitapları çözerseniz de bence ihtiyacınız karşılanacaktır. Çok büyük ölçüde birçok şeyi aslında tamamlayıp halletmiş olursunuz diye düşünüyorum ben. E, bunları böyle gönül rahatlığıyla çözebilirsiniz.
Tamam, kaynakları da önerdiğimize göre aslında herkesin merak edeceği bir soruyu sormak istiyorum. Hani bu aralar uyguladığın, böyle senin netlerini daha hızlı arttırdığını düşündüğün ve uç taktiklerin var mıydı? Ben mesela ben bir tane örnek vereyim.
Hı hı.
Ben e, kaynaklarımı tekrar ederdim. Yani do- doğru çözdüğüm sorulara da bakardım. Yanlış yaptığım sorulara da bakardım. Boş bıraktıklarıma bir de doğrulara da bakardım. Yani kaynakları, hatta branş denemelerini böyle yapardım. Bunlar benim netlerimi çok arttırdı. Günde yarım saat böyle eskiden çözdüğüm soruları hızlı hızlı baktığımda o konuyu bir daha unutmazdım. Ya da özellikle sosyal ve fen branş denemelerinde bunları tekrar etmem direkt benim netlerime tavan yaptı. O yüzden mesela senin bu tarz bir taktiğin var mı? Veya yapamadığın yanlışlara e, uyguladığın bir şeyler.
Var. Özellikle denemeler üzerinde var hem de bu. Yani benim deneme defteri taktiğim zaten artık şey böyle bir tane videom var böyle bayağı bir izlenen. O videoda bahsettiğim bir taktik bu. Ee, herhalde tüm Türkiye uygulamaya başlayacak yakında bunu. Y K S'ye girecek olan tüm insanlar uygulamaya başlayacak.
<laughs> dört yüz elli bin.
Ya bu videoyu izliyorsanız şanslısınız. Şu an bunu öğrenmiş olacaksınız yani.
<laughs>
Ee, deneme defteri taktiği diye bir şey var. Şimdi bu ne, deneme defteri ne? Ee, yaptığınız yanlışları oraya böyle kesip yapıştırmak değil. Direkt olarak bir e, tamamen sorunun aynısını geçirmek değil kesinlikle. Çözdüğünüz denemelerde yaptığınız yanlışların e, neden yanlış yaptığınızın aslında bir şeyini anlıyorsunuz öncelikle. Yani soruyu anlıyorsunuz. Bunu geçtik zaten. Bunu herkes yapıyor yani. Burada yaptığımız şey şu. Deneme defterini siz yaptığınız yanlışı neden yap-, yanlış yaptığınızı anladıktan sonra o soruyu doğru yapabilmek için olan, e, gerekli olan bilgiyi siz bu deftere yazıyorsunuz. Örnek vermek gerekirse bir yazım kuralı sorusu var. Mesela ne diyeyim? İşte ya da mesela ya da ayrı yazılır. Siz ya da'nın ayrı yazıldığını bilmiyordunuz ve bunu yanlış yaptınız soruda. Sonra dönüp baktığınız zaman bunu neden yanlış yaptığınızı anladınız. Tamam, bu böyleymiş dediniz. Yani ezber bir bilgi. Bunu deftere yazarken siz oraya soruyu geçirmiyorsunuz ya da soruyu yazmıyorsunuz. Deftere yazdığınız şey şu. Ya da ayrı yazılır. Bu şekilde. Ya da işte bir kimya ile alakalı bir bilgi. İşte örnek veriyorum bir molekülün halk arasındaki kullanımını bilmiyordunuz. Öğrendiniz, hemen oraya yazıyorsunuz. Şu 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 ok çıkarın yani. Şu şuna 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 denir falan da demeyin yani. Ok çıkarın, hemen halk arasında kullanılan adını yazın. Yani yanlışınız neyse, e, oradaki bilgi, bilmeniz gereken bilgi neyse hemen bunu buraya yazın. Ekstra olarak e, hangi denemede hangi e, dersten kaç net yaptığımı da yazıyordum ben. Hangisinden kaç doğru kaç yanlış yaptım vesaire. Ve burada da aslında şeyi görüyorsunuz siz. Hangi konudan kaç yanlış yaptığınızı gördüğünüz zaman. Yani bunu şu an öğrencilerime de uyguluyorum ben zaten. Mustafa da uyguluyor. Denemelerdeki e, konu yanlışlarını çıkartıyoruz yani. Ben hangi konuda kötüyüm? Yani ya da hangi konuda iyiyim? Bunu bazen fark etmeden siz e, yani yanlış varsayımlar yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben trigonometride çok kötüyüm diyorsunuz. Çok zorlanıyorum falan diyorsunuz ama bir bakıyoruz yirmi denemede işte iki tane yanlışınız çıkmış ama yani çok belki çok zorlanmışsınız. O soru kafanıza çok takılmış ve siz geometri, şey, trigonometrinizin kötü olduğunu düşünüyorsunuz. Sonra ya da başka bir tarafta işte x konusunda mesela ben iyiyim ya sıkıntım yok diyorsunuz ama bir bakıyoruz mesela yirmi denemede yedi sekiz yanlışınız var yani. Aslında bunun da farkına varmanızı sağlıyor bu defter. Ee, bu şekilde bunu yaparsanız hem hangi konuda ne kadar yanlış olduğunuzu göreceksiniz. Hem bu şekilde direkt bilgi yüklemesi yapmış olacaksınız kendinize. Hem de e, denemelerinizi takip ediyor olacaksınız. Yani e, siz yani yüz tane belki yüz elli tane deneme çözeceksiniz bu süreç boyunca. Ve bu yüz yüz elli denemenin e, ben Mayıs ayında açıp tek tek kapağını bakacağınıza inanmıyorum hiçbirinizin. Bakmayacaksınız yani.
Ama eğer bunları bir deftere geçirirseniz bu toplu bir halde durursa ve bilgileri böyle ham, yani neden ona? Hap olarak bilgiler oraya yazarsa çok daha rahat bir şekilde tekrar edebilme, tekrar gözden geçirebilme fırsatınız olacak. Dolayısıyla böyle bir defter hazırlayın ve bunu da böyle her deneme çözmeden önce açın bakın. Zaten bir yerden sonra bu kadar yaptığınız yanlışlar, bilmeniz gereken bilgiler sizin karşınıza çıkacak. Siz onu bir kere yanlış yapacaksınız, deftere not edeceksiniz. İkinci kere karşınıza çıktığında muhtemelen doğru yaparsınız. Ya da yapmasanız bile ikinci kere yazıyorsunuz onu, aynı bilgiyi oraya. Ve her seferinde iki kere tekrar etmiş oluyorsunuz defteri tekrar ettiğinizde. Ve sürecin sonuna geldiğiniz zaman siz buraya yüz tane deneme girdiğiniz zaman yani görmemiş olduğunuz soru kalmıyor aslında. Ve bu yanlış yaptığınız aslında eksiklerinizi de sürekli tekrar etmiş oluyorsunuz. E, bu da aslında sizi yani kusursuza doğru götürüyor diyebilirim. E, bunu böyle her ders için, her konu için, her deneme yapa-, her deneme için yaparsanız, e, zaten faydasını göreceksiniz.
Evet, birikimli olarak bayağı bir bilgi yazıyor olacak zaten orada.
Evet, bu defterin bu arada hani, e, örneklerine falan da ulaşabilirsiniz yine kanalımdan veya buraya da belki linkini ekliyor oluruz yani.
Evet.
E, defterinden de örnek sayfalar <coughs> görüyor olabilirsiniz.
Evet, o zaman Oğuzhan çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgiler verdin. Hani gerçekten bütün detaylara indik ve bence çok faydalı bir video oldu. Umarım izleyenler de öyle düşünüyordur.
Rica ederim, ne demek. Bu arada hani aklınıza takılan başka şeyler varsa, ya ben şu nasıldı bunu bilmek istiyorum derseniz onları da sorabilirsiniz. Yani bir seneyi biz burada on beş yirmi dakikaya sıkıştırmaya çalışıyoruz. Tabii ki de çok mümkün olmuyor. E, ama dediğim gibi aklınıza takılan başka sorular varsa, başka merak ettikleriniz varsa yorumlarda yazarsanız, e, devamını da çekiyor oluruz. Yani bu videonun part ikisi de gelir. E, yine böyle çok detaylı isterseniz açıklarız her şeyi. E, bu şekilde.
Evet, zaten Oğuzhan'ın kanalına da yine içerik gel-, içerikler gelmeye devam edecek. Onun linkini de aşağıdan bulabilirsiniz. Zaten Oğuzhan da yorum atar.
Hı hı.
Onu da sabitleriz. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz aslında. Ee, koçluk hakkında Oğuzhan, Oğuzhan'ın koçluk sistemi hakkında bilgi almak istiyorsanız da ekranda gözüken mailden ve aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bizim diyeceklerimiz bu kadar. Çok teşekkür ederim Oğuzhan.
Rica ederim, ne demek. Ben teşekkür ederim. Umarım faydalı olur sizin için. Umarım faydalı olmuştur. Ee, umarım da uygulayabilirsiniz aslında söylediklerim. En önemli olan şey de bu zaten. Ee, güzel bir sene diliyorum hepinize. Umarım hedeflediğiniz, hayal ettiğiniz noktalarda çok başarılı olursunuz. Ee, çok güzel bir seneniz geçer umarım. Ee, başarılar diliyorum herkese.
Başarılar herkese. Görüşmek üzere.